Merhaba arkadaşlar. Ben Gümüşhane Üniversitesi Coğrafya Bölümü birinci sınıf öğrencisi Halim Bilmez. Ee, bugün sizinle Çankırı ilinin lokasyon ve yükselti haritasını Q G I S üzerinden yapmaya çalışacağız. Öncelikle bir altlık çağırıyoruz. Web diyoruz, Quick Map Service, Google'dan Google Hybrid haritasını çağırıyoruz. Çalışma yapacağımız alanı yaklaştırıyoruz öncelikle. Şunu şey yapalım. Evet, çalışacağımız alan şurası. Buradan layer diyoruz. Add layer, vector layer. Biz vector layer verilerini Gadım'dan indirdik arkadaşlar. Gadım'dan indirebilirsiniz. Daha önce çalışma yaptığım için benim dosyam burada görünüyor zaten. Add diyoruz, OK diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi verilerim geldi. Şu an ilçe verileri var. Şöyle il verileri oluştu. Bunlara ihtiyacımız olmadığı için bunları silebiliriz. Şöyle sağ tık yapıp Remove Layer deyince siliyoruz. Şimdi burada Çankırı ili şurası. Seçmek için şu butona dokunup şöyle Çankırı ilini seçtik. Bunu export etmek için buraya geliyoruz. Sağ tık yapıyoruz. Export var. Export yapıyoruz şöyle. Burada kaydetmek istediğimiz yeri giriyoruz. Burada Halim diye dosyamız açık, oraya kaydedelim. Şuraya Çankırı ili yazalım. Çankırı ili dedik. Enter. Evet, başka bir şey yapmanıza gerek yok burada. OK deyince Çankırı ili geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bu tiki kaldırdığımızda Çankırı ili burada gözükmekte. Şimdi bunun iyice yaklaştırıp dem verisini alacağız arkadaşlar. Şöyle ekrana sığdırdık çünkü dem verisini bütün ekrana alıyor dem verisini almaya başladığımızda. Dem verisini böyle Open Topography'dan almıştık biz bunu. Şöyle hangi buradan seçme, seçim şeyi veriyor. Ben burada Çankırı ilini seçiyorum çünkü oranın dem verisini alacağım. Burada kaydetmek istediğimiz yer burası da I P adresi oluyor. Daha önce kaydettiğim için kaydetme ihtiyacı duymuyorum şu anda. Run diyorum ve dem verimiz alınıyor. Biz daha önce e, Q G I S ile ilgili herhangi bir eğitim almadık. E, YouTube'da Selim Eraslan hocamızın videolarını izleyerek bunları yapmaya çalışıyoruz. Kendisine de teşekkürlerimizi iletiyoruz buradan. Evet, dem verimiz alındı şu an. Çankırı'nın dem verisini aldık. Burada Çankırı'nın görünmesi için kırpmamız lazım arkadaşlar. Şuraya raster deyip extraction, e, ekstrasyon diyor. Ekstrasyondan clip raster mask layer diyorum.
Burada Google Hybrid, bu bunu değiştirmenize gerek yok. Şöyle yukarı çekelim, görünsün. Şurada ben Çankırı ilini seçiyorum. Burada başka herhangi bir değişiklik yapmama gerek yok. Şurasını oluşturun diyor. Sıfır yapıyorum ben orayı. Sıfır diyorum. Run diyorum. Şu an export edildi gördüğünüz gibi. Şuraya geldi. Şunu kaldıralım. Şunu tikini kaldırdığımızda Çankırı ilinin D E M haritası gelmiş oluyor. Bunu şimdi renklendirmek için, yüksekliklerini belirtmek için e, tekrar buraya geliyorsunuz. Clip Master'a gelen sayfaya. Sağ tık yapıyoruz. Properties, Properties var. Properties'te Symbology seçiyoruz. Burada Single Byte Grid var. Ben bunu single single band burster yapıyorum. Şurada renklerimiz, şu linear aynı şekilde dursun. Şurada bir renk seçeceğiz. Burada bir renk seçmemiz gerekiyor. Şunu katalog yapıyorum. OK diyorum ve katalogdan bir tane renk seçiyorum. Yükseltimi belirtmek için şöyle bunu seçelim. OK diyoruz. Şurada iki tane renk var. <clears throat> Bunu daha fazla olması için şuradan e, equal interval var. Onu seçiyoruz. OK diyoruz ve haritamız şu, şu şekilde renkleniyor arkadaşlar. Böyle geldi. Biz buna bir de e, baka haritası ekleyeceğiz. O yüzden bunların hepsini kaldırıyorum şu anda. Baka haritası eklemek için yine aynı şekilde raster e, analiz diyoruz. Çok özür dilerim. Önce bir D E M verisini çağırmamız lazım. Önceden kaydettiğimiz bir D E M verisi vardı. Layer diyoruz. Add layer'dan raster layer. Aynı şekilde Çankırı D E M'ini almıştım. Dosyalarımda vardı. Daha önce çalışmış olduğum için. Burada görünüyor. Add diyoruz. Ve benim Çankırı D E M'i geldi buraya. Buradan baka haritası oluşturmak için raster diyoruz. Analiz, aspect diyoruz. Ee, Çankırı bunlar tamam. Şuradan şu iki ortadakini seçiyoruz. Raster ve Compute Edges diye var. Onları seçiyoruz. Burada kaydetmek istediğimiz yere şey yapıyoruz. Ben kaydetmek istemiyorum şu anda. Run diyorum. Evet. Şu an bir baka haritası geldi. Aspect'in üzerine gelip şu siyah siyah çerçeveyi kaldırmak için Aspect'in üzerine gelip sağ tık yapıyoruz. Properties diyoruz. Ee, transparency var burada. Onu tıklıyoruz. Sonra şu boşluğa tıklayıp şurada ok işareti var. Onu tıkladığımızda kaldırmak istediğimiz yeri seçiyoruz. Ok diyoruz ve kalkıyor. Aynı şekilde bunu yine renklendirmek için sağ tık yapıyoruz arkadaşlar.
Aynı şekilde properties yapıyoruz ve sembolojide renklendirmesini yapıyoruz. Aynı şekilde single band yapıyorum buna. Buradan yine aynı şekilde renk seçiyorum. Bunu da katalog. Katalogdan yine aynı şekilde bir renk seçelim. Hmm, o değil. Bu sefer Ribe'ı seçmiştik daha önce. Daha güzel görünmesi için nasıl bir renk? Şunu seçelim bakalım. Nasıl olacak? Ee, linear yine aynı şekilde tamamdır. Şunu equal interval yapıyorum. Burada değer verebiliriz. Şu an bunu kullanmadığınız için bunu sağ tık yapıyorum. Seçiyorum. Silmek için eksi işaretini bastığımda buradan silebiliyorum. Ee, şunları da siz kendiniz belirtebilirsiniz. Ben kuzeyden başlayarak yazmak istiyorum. Kuzey, doğu, pardon, doğu, şunu da güney yapalım. Bu da batı olacak. Batı diyoruz. OK diyorum ve bak haritamıza oluşmuş durumda. Şöyle altta kaldırdığımızda bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.